SporSmaç TV izleyenleri, şimdi yanımda İTÜ GVO takım koçu Mertcan Koca var. Merhabalar hocam, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Öncelikle Olimpik Yıldızları ile az önce bir maçınız oldu. Bu maç hakkındaki değerlendirmenizi almak istiyoruz.
Bizim için zor başlayan ama güzel biten bir maç oldu. Yani rakibimize tebrik ediyorum tabii ki. Çok güzel bir oyun ortaya koyduk. Yapmamız gerekenleri yaptık. Çocuklar, biz yeni kamptan döndük Antalya'dan. Bu kampın çok verimli geçtiğini burada da görmüş olduk. Bu haftaki ikinci maçımız bizim. 2'de 2 ile devam ediyoruz. İnşallah sonunda güzel olacak bizler için.
Çocuklara da aynı soruyu sorduk. Sizce bu maçta en iyi ne yaptınız diye sizden de dinlemek istiyoruz hocam.
Bence en iyi ikinci yarıda savunma yaptık. Birazcık da koşmaya başladık. Zaten bugünkü maçta da bu bence farkı koydu ortaya. Koşmak bizim için iyi geldi. Bir de basketle sonuçlandırınca daha da güzel oldu tabii ki.
Peki birazcık da altyapınız hakkında bilgi almak istiyoruz. İTÜ GVO nasıl, felsefesi nasıl? Biraz dinleyebilir miyiz sizden?
Tabii ki. Bizim okulumuz sadece okul sporcularından oluşuyor. Öğrencilerimizin hepsi okulumuzda okuyan çocuklar. Dışarıdan kayıt alıyoruz normalde ama idman saatlerimizden dolayı gelemiyorlar genelde. Çünkü biz okul bittikten hemen sonra başlıyoruz. Hafta içi her gün idmanlarımız var bizim. İki tane özellikle oynuyoruz. Ufak yaş gruplarımız var şu anda. Pandemi öncesinde büyük yaş gruplarımız da vardı ama şu an pandemiden sonra ufak yaş gruplarına yönelmek zorunda kaldık. Bırakanlar, ara verenler çok oldu. Çalışmalarımızı hafta içi her gün yapıyoruz. 2012 ve 2013 doğumlu bir takımımız var. Yeni oluşturduğumuz bir 2014-2015 doğumlu bir takımımız var. Evet, küçüklere odaklandık. Odaklanmak zorunda kaldık daha doğrusu. Bu şekilde ilerliyoruz bakalım.
Basketbola yeni başlayacak olan arkadaşlarımıza ve onların ailelerine bir öneriniz var mı hocam?
Çocuklar için çok büyük bir önerim var. Bol bol maç izlemeleri gerekiyor. Televizyonda ne yazık ki Türk kültürü futbol üzerine gidiyor. Ama çocuklar velilere de bunu odaklayarak biz basket maçı izleyelim, basketbol maçı var. Bunu yaptıkları zaman inanın farkındalık çok artıyor. Çünkü çocuklar bazı şeyleri görerek de çok güzel uygulayabiliyorlar. Hep büyükleri izleyerek de mutlu da oluyorlar. Ama tabii maçlardan kastım asla NBA maçları değil. Orası işin şov kısmı çünkü. Ama Türkiye Ligi, Avrupa Ligi bunları yakaladıkları zaman izlerlerse bizim için çok daha kolay olur. Velilere de ufak bir lafım var. Çocukları rahat bıraksınlar. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz hocam katkılarınız için.
Sağ olun. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Evet, yanımızda İTÜ GVO takımından Pamir Özgen var. Pamir'cim, öncelikle röportaj talebimizi kırmadığın için çok teşekkür ediyorum. Olimpik Yıldızlar takımını yendiniz. Maç hakkında neler söylersin?
Maç güzeldi. Savunmayı biraz az yaptık. Savunmayı daha güzel yapsaydık maç çok daha farklı olabilirdi. Pres çıkışları da birazcık sıkıntı yaşadık. Ama onun dışında fast break'lerden iyi attık, iyi hücum ettik.
Maçı çok güzel özetledin Pamir. Çok teşekkür ediyoruz. Basketbola nasıl başladın? Nasıl oldu?
Bu koçumuzdan önce Nadir Koç diye birisi vardı. İçinde o yeni basket takımı oluşturmuştu. Ona girmiştim. O zamanlar başarılı değilim ama şu an daha başarılıyım.
Gelecek hedeflerini sorsam, gelecek hedeflerin neler?
Gelecek hedeflerim belki eğer olabilirse lisede oynayabilmek, oradan başka bir yere gidebilirim.
İdol ve idollerin var mı basketbolda ya da başka spor dünyasında?
Evet, idollerim var. Basketbolda Kobe Bryant var. Kendisini çok severim.
Peki basket Basketboldan önceki Pamir'le şimdiki Pamir arasında ne gibi farklılıklar oldu?
Daha disiplinliyim, daha dikkatli oluyorum. Bunda disiplin etkisi büyük. Daha çalışkanım. Her sporda da, derslerde, her şey.
Senin gibi olmak isteyen genç kardeşlerimize, arkadaşlarımıza neler söylersin?
Çok çalışın, koçunuzun sözünden ayrılmayın, o sizi doğruya yönlendirir.
Çok teşekkür ediyoruz Pamir, başarılar diliyoruz.
Bir şey değil. Teşekkür.
SporSmaç TV izleyenleri, şimdi yanımda Alex Erkan var. Kendisi İTÜ GVO U12 takımından. Merhabalar Alex, nasılsın?
İyiyim.
Biraz önce Olimpik Yıldızları'yla bir maçınız oldu. Bu maçı nasıl değerlendiriyorsun?
Birazcık kötü savunma yaptık. Onun dışında iyiydik.
Evet, gayet iyiydiniz. İki takım da çok güçlüydü. Karşılıklı iyi mücadele verdiniz. Sence maçta en iyi ne yaptınız?
Adam eksilterek oynamayı çok iyi becerdik. Bence böyle.
Seni tanıyalım biraz. Basketbola nasıl başladın? Nasıl karar verdin? Biraz anlatabilir misin kendini?
Aslında bu birazcık değişik bir hikaye. Annem ben küçükken spora başlamalısın dedi. Ben de düşündüm. En sonunda basketbola karar verdim.
Başka sporları denedin mi?
Evet, yüzme denedim, tenis denedim, bir de futbol denedim.
Peki basketbolu ayıran neydi? Neden basketbolu daha çok sevdin?
Onlar da yani takım sporu değildi. Futbolda çok sert bir oyundu. Yüzmeyi de çok sevmedim. Bu yüzden basketbol tam uygun geldi.
Peki basketboldan önceki Alex'le şimdi neler değişti sence? Şimdiki Alex arasında?
Takım oyununda daha iyiyim birazcık daha. Daha iyi strateji kurabiliyorum. Öyle.
Peki Alex, senin bir idolün var mı?
Evet, Stephen Curry. Bence benziyoruz birazcık. Top sürme konusunda ve şut atma konusunda birazcık.
Peki Alex, gelecekte kendini nerede görüyorsun basketbolda?
Bilmiyorum. Gelecekte büyük ihtimalle oynayacağım ama nerede bilmiyorum.
Ama basketbola devam edeceksin.
Evet.
Yeni başlayacak arkadaşlarına bir tavsiyen var mı Alex?
Asla vazgeçmeyin. Her zaman çalışın.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
SporSmaç TV izleyenleri, şimdi yanımda Ahmet Selim Turan var. Kendisi İTÜ GVO U12 takımında. Merhabalar Ahmet Selim, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biraz önce Olimpik Yıldızları'yla bir maçınız oldu. Bu maç hakkındaki görüşlerini alabilir miyim?
İyi oynadılar. Biz başta biraz kötü başladık. Sonra son periyot toparladık. Yendik. Güzel oldu yani. Şu an 2'de 2 gidiyoruz TBF'de.
Sence maçta en iyi ne yaptınız? Özellikle son periyotta neyi değiştirdiniz de sence öne geçtiniz?
Agresifleştik her konuda. Daha faulleri falan arttırdık. İşte öyle presten çıkıp sayı attık.
Peki Ahmet, biraz da seni tanıyalım. Sen basketbola nasıl başladın? Nasıl karar verdin?
2 yıl önce bunun İTÜ'nün seçmeleri vardı. Ben hiç basketbolla ilgim yoktu ama denemek istiyordum. Girdim. 2 yıl boyunca böyle devam etti. Değiştirdi yani hayatımı.
Ben de onu soracaktım. Hayatında neyi değiştirdi basketbol?
Evet, yiyeceklerimi değiştirdim.
Neler mesela beslenme biçiminde ne değişti?
Yemek, normal öğünlerimin porsiyonunu arttırdım. Ara öğünleri de azalttım.
Yani beslenmene dikkat ediyorsun.
Ediyorum.
Senin bir idolün var mı?
Var, Kobe. Çok agresif, savaşçı bir ruhu var. O yüzden.
O zaman sen agresif oynamayı seviyorsun.
Evet, seviyorum agresif oynamayı.
Yeni başlayacak arkadaşlarımıza bir tavsiyen var mı? Basketbola yeni başlayacak olanlara.
Maçta denemekten korkmasınlar yapacaklarını.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Teşekkürler.